Müziği ver baba.
Kayıttasın Spidey.
Ver baba müziği.
Kral eve döndü, safkan örümcek. Sizin gibi moruklar yerde sürünecek.
Sen kamerayı bana ver, görüntüyü. Ona göre hareket edeyim.
Kafa boşluğu oldu gitti doydu.
Tamam. Sen görüntüyü bana ver, ona göre hareket ederim.
Görünüyor musun? Görünüyorsun.
Biraz zoom mu girdin sen?
Yok, hiçbir şey yapmadım. Sen geldin yeter.
Ha, tamam, böyle yapıyoruz. Ver müziği.
Zıpla yeter. Olduğun yerde zıpla.
Beni ayarla sağa sola. Kafa boşluğumuz iyi mi?
Evet.
Tamam. Kayıtta mıyız? Tamam, ver şunu.
Çevirmeyin arkamdan bir dalavere. Herkes de bilir şarkılarım ezbere. Atıyorum ağları kafanıza kar.
Diğerini de iki elinle. Pat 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 arka arkaya.
Hayır şöyle.
A topu atıyor.
3, 2. Atıyorum ağları kafanıza taç.
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
3, 2, 1, kayıt.
Doğala atıyormuş. Dur. Atacağım ondan sonra, tamam mı? Doğala atıyormuş bileklerinden. Tamam işte böyle yaparken arkamda yerler görünüyor ya. Ha, orada bir yerde yeşil topu görünür.
Ha.
Duman patlar. Sahne değişir. Sahne değişişinde şeyi göstereceğiz.
Tamam.
Yeşilcini, okey?
Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman.
Eyvallah. Çocuk nerede lan? Spiderman diye bağırıyor. Bak bak kanka. <laughs>
Merhaba. Çok uzak, ağ atamıyorum. Bozulmuş. Merhaba.
Ne diyordu orada sözde?
Mary Jane gel bana kapıları var.
Ha, böyle tutayım. Çekeyim hızlıca.
Tamam.
Başlıyoruz. Mary Jane gel bana kapılalı başka. <laughs> Tamam.
Yeah.
Mary Jane defol. Derdine derman. Versene müziği, havaya gireyim ya. Çok zıplamıyor ya.
Mazlum örümcek.
Dur lan, atayım kendimi şöyle.
Çok iyi. O A kısmını alsana. Başka bir sahneye mi alayım?
Bir daha.
Deadpool'u unutup da boş geçemem.
Oldu oldu.
Anlayamazsın.
Kurtulamıyorum.
Çıkmıyor.
Harbiden.
Çok zor çıkıyor ya.
Yok, takıldı. Çeneme takıldı burama.
Giymesi zor, çıkarması zor.
Ne konuşuyorsun lan sen ibine? Nerede kafana vuracağım vuramıyorum. Ne konuşuyorsun lan sen ibine? Tamam. Biraz geriden.
Şey yapalım, ben sana böyle yapayım, sen eğil bana bu aşağıdan vur.
Ha tamam.
O kadar hızlı
Elim Böyle gel. Heh. Sana böyle ağ atayım ayaklarına. Dur orada. Kal böyle. Okey, koşarak gel. Hadi. Kayıtta mısın?
Hayır.
Hadi gel Apo. Kayıtta. Nasıl görüntü?
Evet, güzel duruyor maskenin etkisiyle.
Şunu da düzelttikmiş boyunu boyunu.
Teşhisi koydum. Tobi bel fıtığı.
Tuttum, dayadım. Dayama sahnesi kanka.
Şimdi tutuyorum.
Buradan böyle kavra. Kaldır.
Böyle yapacağım.
Aynen. Kavra kaldır abi. Belimi kütletir gibi yap.
Tutuyorum.
Hı. Kütlet.
Dayıyorum.
Kütlet önce bir. Bir daha yap kanka. Havada böyle iki kere.
Güzel güzel. Keyif aldım ya.
Faturalar yüksek, yok yere yakma. Hiçbiri de kameraya gitmedi. MHP oturmuş burada böyle yapıyor. Bunu yapsanıza.
3.
Bunu niye yapıyorsunuz?
Hayır, çocuğun elinde kamera vardı.
He?
Sen niye almadın?
Çocuğun elinde kamera var. Çocuğun yanında çünkü kağıtlar. Allah Allah. Prodüksiyon ekibi Abdullah. Abdullah çekim yaparken Apo sor. Hiç sana kağıt miyat toplattırıyor muyum?
Sena.
Toplattırmıyorsun.
Evet. Çünkü oyuncuya karışılmaz. Oyuncu rolü hazırlanıyor.
Ben karışırım.
İşte.
Neyse başlayalım. 3 2
Keşke seninle evlenseydim.
Kimle?
1.
Kimle?
<laughs> Elektroyla. <laughs> Bu kadar dert yaşamazdım.
Hadi 3.
Değil mi? Elektrik faturası ödemezdin en azından.
Hadi başlıyoruz.
Kayıt.
Action.
Sözü unuttum.
Faturalar ödenecek mi?
Evet, faturalar ödenecek. Kesinlikle ödenecek. Faturalar ödenmesi gerekiyor.
Evet.
Faturalar yüksek, yok yere yakma. Bu taraftan atsam böyle gelir mi acaba? Faturalar yüksek.
Yok yere yakma.
Unuttum. Faturalar yüksek, yok yere. Tamam hadi.
Kayıt.
Faturalar yüksek, yok yere yakma.
Sıçmayı bilek benim ha benim. Çok hızlıyım, yol verin. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
Nerede lan bu? Oh ya. Beni gördüğünde selam ver. Okey yaptım. Hadi ne yapıyorsun lan? İyi yapma ama.
Hayır.
Ya durmuyor.
Apo'cum hazırız.
Aşağı bakıyorum.
Evet. Bir dakika dur.
Havaya bakıyorum.
Aşağı bakıyorsun. Kameraya bakıyorsun. Şaşırıyorsun. Böyle yapıyorsun Apo. Eller oynasın. Şaşırma ifadesi daha vücut dilini kullan. Hadi.
Aşağı bakıyorum.
Evet.
Kameraya bakıyorum.
Şaşır hızlıca. Heh. At. Tut. Çek. Heh. Sonra kameraya bak. <laughs> Süper. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Bir dakika kanka. Ayakları biraz ha. Okey. Ver.
A geldi. Kırıldı. Ha. Süper.
Kayıt. Evet.
Beni gördüğünde selam ver.
Tamam, görmüyorsun.
Yere öptüm.
2, 1, kayıt.
Derdine derman Spiderman, Marvel'a derman Spiderman da hepsine derman Spiderman.
Siz hangi Spiderman kazandı? Ayrıca kapışmasını istediğimiz süper kahramanlar varsa yoruma yazın. Kısacası alayına... Tamam.
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman da, hepsine derman Spiderman.
Tabii efendim.